Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Covid'le uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. Herkesin desteğine ihtiyacımız var. Bugün de Hasanbeyli'yi ziyaret ediyoruz.
Allah razı olsun Sayın Valim.
Allah razı olsun. Bu evde buluşmaları yapmamalıyız. Bu cenaze, taziye ziyaretlerini ertelemeliyiz. Ya tehlikeli maalesef. Herkesin desteğini istiyoruz.
İnşallah Sayın Valim.
İnşallah, inşallah, inşallah. Hep beraber atlatacağız. İnşallah. Nasılsınız? Allah razı olsun. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Herkesin desteğini istiyoruz. Maalesef il olarak e, kırmızı renkteyiz. Çok yüksek riskli iller arasındayız. Bunu değiştirmemiz lazım hep beraber. İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Herkesin desteğine ihtiyacımız var.
İnşallah. Biz de gerekli tedbirleri alırız.
Herkes mücadele etmeli. Bu hepimizin görevi başkanım. Hoş bulduk. Nasılsınız? Valla bu koronadan kurtulsak daha iyi olacağız inşallah. Hep beraber mücadele etmeliyiz. Maalesef ilimiz çok riskli iller arasında. Hep beraber mücadele etmeliyiz.
İnşallah.
Şu taziyeler, cenaze ziyaretleri, evde buluşmaları mutlaka önlemeliyiz.
İnşallah.
Hep beraber mücadele edelim.
İnşallah.
Oluyor. Sayın Kaymakamımız da her türlü bize destek sağlıyor. Allah razı olsun.
Çok güzel.
Çok çok memnunuz Sayın Kaymakamımızdan, belediye başkanımızdan.
İyi.
Allah razı olsun. Esnaflar için gerekeni yapıyor Sayın Kaymakamımız.
Çok güzel.
Biz de her zaman şükranlarımızı sunuyoruz Sayın Kaymakamımıza.
Allah razı olsun.
Evet.
Çok güzel. Peki, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun Sayın
Kesin desteğine ihtiyacımız var. Hep beraber mücadele etmeliyiz.
İnşallah. Allah'ın izniyle yaparız valim.
İnşallah.
Ne gerekirse yaparız.
İnşallah hep beraber üstesinden geleceğiz.
İnşallah valim.
Koronayla mücadelede herkesin desteğine ihtiyacımız var. İnşallah. Hep beraber.
Elimizden gelen elimizden gelen bütün tedbirleri alıyoruz efendim.
Çok güzel.
Hoş geldin valim.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim valim. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Vallahi şu koronadan kurtulsak iyi olacak.
İnşallah.
Herkesin desteğine ihtiyacımız var.
Emrinizdeyiz Sayın Valim.
Allah razı olsun.
Emredin.
Sağ olun.
Allah devletimize zarar ziyan vermesin.
Çok teşekkür ederim. Amin. Sağlığın iyi inşallah. Aşılarını yaptırdın mı? Çok güzel. Koronadan ilimizi kurtarsak, memleketi kurtarsak daha iyi olacağız inşallah.
İnşallah.
Hep beraber mücadele etmeliyiz. Bu evde buluşmalara, cenaze, taziye ziyaretlerini yapmamalıyız. Şu dönemde ertelemeliyiz. Bu vicdani sorumluluk. Ya burada kul hakkı da var. Yani insanların. Peki hayırlı işler efendim. Sağ olun.
Sizler nasılsınız?
Vallahi sizleri gördük, daha iyi olduk.
Allah'ım. Teşekkür ederim abi.
Ama şu koronadan kurtulsak daha çok daha iyi olacağız.
Evet, Allah'ım esirgesin.
Denetim faaliyetlerimizi bugün Hasanbeyli ilçemizde sürdürüyoruz. Esnaflarımızı ziyaret ettik. Kurallara uyulmasını hatırlatıyoruz. İnşallah bütün Osmaniyeli hemşerilerimle birlikte bu mücadeleyi en iyi şekilde sonuçlandıracağız. Şu anda bütün il müdürleri, kaymakam arkadaşlarımız denetim yapıyor. Ben hemşerilerimden şunu ısrarla talep ediyorum. Evde buluşmaları mutlaka ertelemeleri, bu dönemde ev ziyaretleri, komşu ziyaretleri, akraba ziyaretleri yapmamaları, Ayrıca taziye ve cenaze ziyaretlerinde bulunmamaları, bu dönemde taziyelerimizi telefonla bildirmemiz çok daha sağlık açısından hepimiz için koronavirüsle mücadele anlamında çok daha uygun olacaktır. Ve inanıyorum ki bu mücadeleyi bütün hemşerilerimin desteğiyle en iyi şekilde atlatacağız.